Herkese merhabalar. Bugün nasılız bakalım? Keyifler nasıl? Linda da size merhaba diyor. Şaşkın şaşkın da bakıyor. Çünkü bugün çok sıcak günlerden birisi. Linda, merhaba de. Hı? Bak abiler, ablalar var. Seni izliyorlar. Değil mi kızım? Şimdi öncelikle bahsetmek istediğim birkaç kişi var. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Şimdi ilk önce bir önceki videoda onun ismini söylemeyi unuttuğum için bana çok sitem etti. Mert var. Mert Doğan. O bizim çok sıkı bir takipçimiz. Linda'yı çok seviyor. Bakın Linda da geldi. Burada benimle balkonda oturuyor. Sonra başka sıkı bir takipçim kim var? Muhammed Adıyaman var. Muhammed Adıyaman da Linda'yı çok seviyor. Ayrıca Junior Chef Talha. Junior Chef Talha çok güzel yemek tarifleri verdiği bir kanal açmış kendisine. Şöyle bir inceledim. Güzel tatlılar yapmış. Bir magnolia tarifi gördüm. Bir sufle tarifi vardı. Bir de Linda'yı çok seven çok küçük bir izleyicimiz var. İsmi Nehir. Nehir daha kaç yaşında? 3 yaşında. Ama Linda'yı çok seviyor. Ve onun da bir pug köpeği var. Onun da pug köpeği kendisi gibi küçük. 3,5 aylıkmış daha. Biz ikisine de selamlarımızı gönderiyoruz. Değil mi Linda? Hı? Nehir'e merhaba de. Değil mi kızım? Şimdi öncelikle size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben Linda'yı nasıl besliyorum? Ne yapıyorum? Benim şöyle bir kutum var. Şöyle bakın, plastik bir kutu. Kapakları var. Bazen üstüne poşet geçiriyorum hava almasını engellemek için. Büyük, genellikle 12 kiloluk ya da 15 kiloluk mamalar alıyorum. O daha avantajlı oluyor. Sonra bu mamaları bu kutuya düzenli aralıklarla dolduruyorum. Bayatlamasın diye de çok koymuyorum. Şöyle bir kabım var. Bakın. Yerini belirledim zaten ben Linda için. Sabah ve akşam şu siyah çizginin üstüne kadar dolduruyorum. Bakın size göstereyim. Şöyle açılıyor kapakları. Şöyle açalım. Bakın şöyle alıyorum. Siyah çizgiye kadar dolduruyorum genelde. Ve sabah akşam genellikle aynı saatlerde bunu Linda'ya yediriyorum. Şimdi bu ırk maalesef çok yemek seçiyor. Bazen bu kuru mamaları tek başına tüketmiyor.
Ben ne yapıyorum? Mesela evde bulunan şeylere göre bazen yumurta yemeyi çok seviyor Linda. Çok az mamasına yumurta karıştırıyorum ve tabağında bir tane bile bırakmıyor. Ne yaptım? Mesela kendi mama kapları vardı aslında. Onlar plastikti. Ama bir süre sonra bu plastik kaplardan yemek yemeyi reddetti. İstemiyorum dedi. Onun yerine şöyle göstereyim size. Bakın çok sıcaklarda yemiyor zaten. Mamasını bırakmış. Evde böyle porselen bir kap vardı. Şöyle bakın birazcık derin. Hani yemek yerken kenarlarından çıkmasın diye. Onun içine koyup veriyorum. Su kabımız içeride. Onu balkona çıkarmıyorum. Bu mamalar, ben genellikle balıklı mamayı tercih ediyorum. Mamalar yazın çok koktuğu için içeride tutmuyoruz biz onları Linda'yla. Ne yapıyoruz? Balkondayız. Balkonda yiyoruz. Ve ondan sonra içeri giriyor. Ama su kabı içeride. Çünkü dilediği zaman balkona çıkamıyor. Su içmesi için istediği zaman gidip içeride suyunu içebiliyor. Bir de bu ırkın özelliği günde oldukça fazla çok su içmeleri gerekiyor. Çünkü metabolizmaları öyle çalışıyor. Çok suyu seven bir ırk. İçmesi de gerekiyor zaten sağlıklı olması için. Bakın şu anda bizi dinliyor. Çok sıcak olduğu için çok sıkıldı. Ve annem ne anlatıyor diye bize bakıyor. Değil mi kızım? Linda? Bir bak bakalım. Bir bak. Bir bak. Abilere, ablalara bir bak. Tamam tamam, rahatsız etmiyorum. Sen bir bak bakayım. Şöyle bir bak. Hı. Mamamız mı varmış? Bu Linda'nın mama kabı. Değil mi? Evet, kısaca size Linda'ya nasıl bahsettiğimi, Linda'ya nasıl yemek verdiğimi, nasıl beslediğimi anlatmaya çalıştım. Genellikle günde 2 defa veriyorum dedim. Hani bir defa da vermiyorum. Günde 2 defa veriyorum ve aynı saatte vermeye çalışıyorum. Mesela atıyorum sabah 8'de verdiysem akşam da 8'de vermeye gayret ediyorum ki düzenli olarak kaka yapmaya çıktığımızda ya da çiş yapmaya çıktığımızda sıkıntı yaşamasın diye. Çünkü onun da vücut saatinin, biyolojik saatinin oluşması gerekiyor. Bunu oluşturmak adına sizin düzenli olmanız gerekiyor. Aynı saatlerde vermeye dikkat ederseniz çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bazen canları yemek istemiyor çok sıcaklarda. Çok sıcağa çok dayanıklı bir ırk değil zaten. Ben zorlamıyorum yemesi için. Kendisi acıktığında, canı istediğinde zaten gidip yiyor.
Evet, hani bazı yerlerde duyabilirsiniz. Mesela mamasını koyduktan sonra şayet yemiyorsa, yani tabağında bıraktıysa onu orada bırakmayın. Alın kaldırın, tekrar yemek saatinde verin diyorlar. Ama biz sistemimizi öyle bir oturttuk ki yani Linda gün içinde de yemek yese bizim tuvalet saatimiz, yani ben onu ne zaman dışarıya çıkarsam o biliyor tuvaletini yapması gerektiğini ve o zaman tuvaletini yapıyor. Yani kızım akıllı, öğrendi artık hepsini. Aslında köpeğinizin düzenini siz belirleyeceksiniz, ona göre davranacaksınız. Bir kere sisteminizi kurduktan sonra zaten her şey yoluna giriyor ve düzenli olarak bir şeyleri başarabiliyorsunuz. Umarım faydası olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Linda da size hoşça kal diyor. Değil mi kızım? Hı? Çok üzgün şu anda, çok sıcak. Şu anda serin yer buldu kendine ve yatıyor. Bakın nasıl yatıyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.